Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle yeni arabayı deneyip üstüne üstlük yeni yarış drift arabalarını inceleyeceğiz. Öncelikle yılbaşı nedeniyle kar modumuzu kurduk. Gördüğünüz üzere her yer karlı, arabalar kayarak gidiyor, geliyor. Oo, hanım abla.
I just need to lose 50 pounds, then next stop, Vinewood.
Hello.
Oh, please. Huh?
Come on, move.
<laughs> Bir deneyim şansım dedim. Şimdi evet, arabamız. Oh shit. Bayağı uzun zaman oldu bu arada. Tamam baba. Şimdi diğer arabaları almaya gideceğiz tabii ki de. Baba hız yaparak gidiyor. Oh nice. Nice. Birazcık fazla hızlandık. Gördüğünüz üzere her yer karlı. Çok güzel bir mod. Her yere böyle bir kar gelmiş. Ağaçlar maaşlar. Kim yaptıysa helal olsun, güzel yapmış.
Look out the way.
Oho. Oh, beklediğimden fazla hızlı. Abi ciddi misin? Bu araba çok kontrolsüz. Bu araba çok kontrolsüz. Hemen yeni araba çağırıyorum. Sizin için yeni araba. Sizin için yeni Ferrari çağırdım. Ferrari değil aslında bu. Yo, Ferrari lan. Abi rengi çok müthiş değil mi? Tabii ki de o şarkıyı açarsam YouTube baba bizim ağzımızı burnumuzu kırar. Ayrıca bu araba cidden çok güzel. Bir dakika, sesi çok güzel. Oha! Müthiş lan. Bak aynı zamanda arabanın şeyi oldu. Şey videosu oldu. İnceleme. Bak bak bak, hızlanma sesine bak. Aşık oldum. Bak. Abi müthiş. Şimdi. Aynen. Babacım. Burada yeni mekan varmış. Bizi buraya getirdi. Arkadan mı giriliyor? Bu arabayla girebilecek miyim? Aa, yan tarafım kar olmuş lan. Adam müthiş yapmış modu ya. Araba müthiş ama çok sevdim. Geleceğim, seni alacağım, bekle bebeğim. Heh, bu arada yeni bir mod yükledim. Modumuz ne biliyor musunuz? Modumuz tüm her yerdeki kapıları açıyor. Yani single player'da açamadığınız kapılar multiplayer'da açılan ve ikisinde de tüm kapıları açabiliyorsunuz. Eğer evin içerisi varsa. E'ye bastım. Evet. Bir dakika, daha deminki arabayı alıp acaba... Evet. Bu araba da güzelmiş. Bu ne? Audi. Oğlum ben böyle gidersem oho. En pahalı arabayı istiyorum. Ben daha deminki arabayı istiyorum. Wow, bunlar ne lan? Ha, bunlar yeni şey, doğrudu. Ben bu güncellemede biliyorsunuz yoktum. Bu ne? Yok, bu da değil. Tempesta. Ha, buldum. Güzel. Tempesta değil mi bu? Evet. Şimdi aynen kalır.
Ben mat yapacağım tabii ki de. Mat abi. Mat. Bu arabaya sarı. İkinci renk. Yine mat. Arabayı değiştirmek istemiyorum. Güzel. Custom color ne? Bir dakika, şimdi ben bu arabayı benim mi olmuş oldum? Bir dakika, bu benimkinden daha iyi çalıştı. Dur, şarkıyı da kapadım. Karşılaştıracağım. Bu araba full upgrade'ledim çünkü. Gel bakayım. Hemen sesleri inceleyeceğiz. Dinliyoruz. Tamam. Diğerine gelelim. Sesleri dinliyoruz. Oha, evet, fark var bence. Bence bir fark var. Güzel. Tamam, o arabayı artık satabiliriz. Onu zaten otomatik bağımlamıştım. Bu araba benim olacak. Bak bak. Oo, bir müthiş hızlanıyor lan. Bak, arabanın kontrolü bile zor. Oho, müthiş sevdim şu an. Müthişsin araba. Oh, güzel de drift atabiliyorum. What do you do? What do you do? Ah shit. Arabaya bir şey oldu mu? Arabanın kenarı çizildi sadece. Çok güzel oldu. Müthiş oldu. Uhu, bak. En sevdiğim ses. <laughs> Vallahi çok hoşuma gitti. Tamam, şimdi dur. Bu arabayı da sokağa park eden tek gerizekalı benim tabii ki de. Şimdi gençler, bir araç göstermek istiyorum size. Denizde yüzebilen bir araç. Şimdi nasıl olduğunu göstereceğim size. Ben onu direkt denize spamlasam ne olur? Bence hiç sıkıntı olmaz. Müthiş oldu. Şimdi bin abi içine. Oo, müthiş. Bu araba aslında bununla çok fazla mini game yapılır. Arkaya bir kişi atarsın abi. Evet, dönüşlerinde birazcık yavaşlık var. Birazcık da bayağı var. Ağır yavaş hatta. Dön lan. Aynen. Zaten varilli şeyden de ne bekliyorsunuz? Tamam. Evet, bu arabayı da göstermiş oldum. Çık abi.
<gasps> Güzel. Güzel. Evet, bugün araçlarımızı inceledik. Daha fazla bu yeni gelen araçların incelemesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın gençler. Görüşürüz.